Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte e-okuldan karne görüşü nasıl girilir, öğretmen görüşü nasıl girilir sorularına bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza başlayalım. E-okulda kurum işlemleri, not işlemleri bölümünde en altta karne bilgileri, öğretmen görüşü bölümü var. Eğer siz göremiyorsanız idarenizin o bölümü size açması gerekmektedir. Bu şekilde karne görüşü bölümünden, e, yani karne görüşü, öğretmen görüşü bölümünden e, öğrenci ile ilgili karnesini yazmak istediğiniz görüşü iletebilir, sisteme kaydedebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.